Selamlar arkadaşlar hepinize. Bugün sizlerle beraber Valorant'ın V sıfır nokta elli yamasını inceleyeceğiz. Ee, bugün saat onda e, geldi yama. on üç Mart Çarşamba, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Özür dilerim Mayıs. Sesim biraz yorgun olabilir. Çünkü uyandım. Ee, çok hızlı bir şekilde kendimi toparladım ve sizler karşısındayım. Sizleri çok daha fazla bekletmeden hemen yama incelemesine geçelim. Arkadaşlar bu yamada gayet verimli, oyun içerisinde değişiklikleri belli edecek, kendimizi hissettirecek güncellemeler yapılmış. Ben de bunları sizler için not aldım. Daha patch'ten önceki hali nasıldı, patch'ten sonraki hali nasıl gibisinden, e, ikiye ayırabileceğim kanıtları daha önceki çektiğim videolardan topladım ya da e, <laughs> ya da sizler için derledim, toparladım. Ee, bugün sizlere her gösterdiğim, e, güncellemeyi varsa elimde kanıtlarıyla beraber göstereceğim. Öncelikli olarak karşımızda <clears throat> bizi ne bekliyor? Oyun ekranı. Oyun ekranında neler var, neler yok, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Ardından, e, oyun içerisindeki bariz görülebilecek değişiklikleri göstereceğim. Hangi karakterlere neler gelmiş, silahlar hakkında neler olmuş, oyunun içerisinde neler değişmiş, neler avantajlı, neler dezavantajlı, bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Sage ile başlamak istiyorum size. Sage ile ve Split haritasıyla başlamak istiyorum. Oyunu başlat dediğimde, oyun başlama evresinde karşımızda bizi bekleyecek olan ilk şey, haritada bazı bölgeler geriye çekildi, bazı bölgeler ileriye çekildi, bazı bölgeler ayrıldı.
Burası bilim denen şeyin.
Bunları şu şekilde gösterebilirim. Şu an bu harita karşınızda var. Ben bunun hemen yanına, sağına, soluna, kenarıya, köşesine sizin için bir önceki halini de koyuyorum ki aradaki farklılığı anlayın. Neler yapıldı, neler değiştirildi. Bu haritadaki değişikliklerden iki tane var. Bir tanesini göstereceğim size. Ne olursa olsun bu duvarın arkasını göremiyorsunuz. Şuranın arkasını göremiyorum ama içeriden de dışarıyı gayet rahat bir şekilde görebiliyoruz. Yani burada dedikleri şey şu: de var olan birkaç hatadan dolayı, e, bu şekilde yaptık. Dışarıdan içeriği göremiyorsunuz, içeriden dışarıyı görebiliyorsunuz şeklinde. Hemen ardından oyunun sonunu evresine geçelim. Oyun sonu evresinde bizi karşılayacak olan şeylerden bir tanesi arkadaşlar, geliyorum o kısma. Arkadaşlar sol tarafımız.
Ortadan B kuleye doğru gidişte normalde burası şu şekildeydi. Hemen size fotoğrafını gösteriyorum. Ama şu an ise eğimli bir şekilde, yani daha rahat bir şekilde peekleyerek çıkabileceğiniz bir konuma geldiğini söyleyebilirim sizlere. Ardından diğer değişikliği de hızlıca size göstereyim. Bu kutu normalde arkadaşlar tahtaydı. Yani arkasından attığınız damage'i öbür tarafa işletiyordu. Ama artık buraya rahatlıkla bomba kurabilirsiniz. Çünkü kutu artık mermi işlemiyor. Ardından tekrardan oyun başı evresine gelmek istiyorum. Neler yapılmış? Hani kim nereye çekilmiş, kim nereye gitmiş, onları hızlıca göstermek istiyorum sizlere. Buradaki görmüş olduğunuz aslında o haritadaki gibi şu şekildeydi. Buradan buraya doğru geliyordu. Tam şuraya şöylemesine. Buraya çekmişler. Şuraya yapılan şeyi ise size söyleyeyim. Normalde burası tek bir taneydi ve buradan burayı kapatıyordu. Duvar bu şekildeydi. Ama artık bir tanesi burada, bir diğeri ise burada. Buradakini bariz bir şekilde anladım. Hemen direkt ilk gözümü dikkate çekti. Gözümü dikkate çekti. Normalde bu ileriye alınmış. Aslında olması gereken yer şuradaydı. Tam bu çizgi hizasındaydı. Sage elimdeyken Sage ile alakalı e, güncellemeleri sizlere söyleyeyim hızlı bir şekilde. Sage'in yavaşlatma süresi normalde arkadaşlar dokuz saniye boyunca yerde kalıyordu. Yavaşlatma oranı yüzde altmış beş idi. Ben de o e, gördüğüm notlardan aklımda kalanı sizlere anlatıyorum. Ama artık dokuz saniye yerine yedi saniye ve yavaşlatma oranı yüzde altmış beşten yüzde elliye düşürüldü. Büyük ihtimal bu e, bir önceki bir önceki e, update gelmeden önceki zamanda çok fazla Sage'in küresinde kalmışsınızdır. Ve aradaki hız farkını hemen anlayacaksınız. Şimdi ben sizin üstünüzden, e, bunun üstünden geçiyorum. Gördüğünüz gibi gayet diğerinden çok bariz bir şekilde belirgin. Bu e, Sage'deki değişiklik bu kadar. Şu an satın alma evresindeyken satın alma evresinin bir öncesini, yani bir öncekinde nasıldı, şu an nasıl, hemen size e, bunu göstereyim. Onun dışında sol üst tarafta paramın on altı bin olduğunu gösteriyor ama bu hileleri tamamen açtığımdan dolayı, ama artık maksimum paramız on iki bin değil dokuz bin olacak. Buradaki amaçladıkları şeyin ben de mantıklı buldum. Bu benim nezdimce olan kısım. Karşı tarafta on iki bin, on iki bin, on iki bin oluyordu paraları. Ve paraları on iki bin olduktan sonra rahatlıkla altı yedi round boyunca full silah çekebiliyorlardı. Ve karşı tarafın ekonomisini sürekli rahatsız edebiliyorlardı. Bu şekilde dokuz bine düşmesi, hızlı bir şekilde paralarının bitmesi, ekonomisini çok daha mantıklı kullanabilmesini <clears throat> ve bununla beraber çok büyük ezdikleri karşı takımla daha eşit bir seviyeye çıkabildiklerini e, gösteriyor bu gün, e, bu olayda. Bundan dolayı e, artık e, paramız en fazla dokuz bin olabiliyor birikti. Ardından Eğer ki biz yirmi beşlik bir zırh aldık, dört yüz doları verdik, altını verdik. Üstüne binlik aldık. Bunu sattığımızda artık tekrardan eski almış olduğumuz elimize gelecek. Ya da yüzlüğü aldık. Canım, e, elli zırhımız var. Zırhımız otuz yediye düştü. Tekrardan binlik aldığımızda, otuz yediden tekrardan binlik aldığımızda, binliği sattığımızda zırhımız sıfıra düşmüyor. Tekrardan otuz yediye geri geliyor. Bundan öncesinde öyle değildi. Sonrasında sizlere silahlar hakkındaki, e, recoil güncellemelerini, bütün silahlara gelmiş olan, e, yenileme hızlarıyla alakalı bir şey söyleyebilirim. Öncelikle Vandal'da şöyle bir şey, güncellememiz var. Yatay sapma geri tepmesi çömelirken ve sabitken yüzde on beş azaldı. Yani yatay ve, e, yatay yatay geri sapmadan kasıt şudur ki artık çömeldiğinizde veya sabitken, hiç hareket etmiyorken spreyi daha kontrollü bir şekilde atabilirsiniz demeye getiriyor. Yapacağınız şey nedir arkadaşlar biliyor musunuz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yedi mermiyi tamamen mouse'u aşağı çekeceksiniz. sekizinci mermi geldiğinde bir tık sol çekeceksiniz. Tahmini bir sprey atıyorum. Gibi. Gibi. Zaten dört mermide adamı gövdesinden vurabiliyorsunuz. Kafasından bir mermide vurabiliyorsunuz. Ardından silahın yenilenme süresi sıfır virgül dört saniyeden sıfır virgül üç yüz yetmiş beş saniyeye düşmüş. sıfır virgül yirmi beş saniye. Burada ne demeye çalışıyor? Hemen size şunu göstereyim. İki mermi arasındaki, e, silahın teptikten sonraki geri eski haline düşmesi. Eskiden şöyle oluyordu. Sık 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 yaptığında eğim çok yukarı kalkıyordu ve eğimin tekrardan eski haline gelmesi çok uzun sürüyordu. Yani gözünle resmen takip ediyordun. Ama artık şimdi daha hızlı. Phantom adlı silaha geçelim. Phantom'da şöyle bir güncelleme gelmiş. Silahın yenilenme süresi istenenden daha uzun olmasına dair bir hata düzeltildi. Ne oldu hakkında en ufak bir fikrim yok. Ve silahın yenilenme hızı sıfır virgül elli beş saniyeden sıfır virgül üç yüz yirmi beş saniyeye düş-, düştü. Yani ben şunu sizin de anlayacağınız şekilde hemen örneklendirebilirim. Phantom'u kullanan bir, birisiyim. Phantom'u böyle böyle yaptığınızda adam ince pikliyorken, yani adamın kafası şuradayken toparlayamıyordunuz sıktıktan sonra. Yani tık yaptıktan sonra eğim çok yukarı gidiyordu. Tekrardan eğimin, e, sıfır merkezine gelmesi çok uzun sürüyordu ama artık daha iyi oldu ve adamın kafasına tekrardan eğiminizi hızlı bir şekilde getirebilirsiniz. Aynı şekilde Bulldog'da olmuş. E, sıfır virgül elli beş saniyeden sıfır virgül üç yüz yirmi beş saniyeye. Bulldog pek kullanmadığım için Bulldog hakkında, e, mantıklı yorum yapmayacağım. Ama Guardian'ı kullanıyorum. Guardian'daki olayımız ise silah yenilenme süresi sıfır virgül dört yüz saniyeden sıfır virgül üç yüz saniyeye düşürüldü. Bunda ise adam karşımıza çıkıyordu, tamam mı? E, tık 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 sıkıyorduk, vuruyorduk. Zaten üç mermide adamı vuruyor. Ama Tek tek daha önemli ateş etmemiz gereken anlar oluyor, e, düşmanın çok daha uzakta olduğu zamanlarda. E, bu da tabii ki de silahların iki taraf için de eşit bir şekilde avantajını arttırıyor ve silahların kullanılabilirliğini, stabilitesini arttırmış oluyor. Ve gelelim benim en çok sevdiğim makineli silahlara. E, galiba yazılmayan ama benim dikkatimi çeken bir şey var. Yanlışım varsa beni düzeltin. Odin silahı e, normalde üç bin yüz paraydı. üç bin iki yüze çıkmış galiba. Ve Ares ise e, bin yedi yüzden bin altı yüze düşürüldü. Bunu size söyleyebilirim. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Hemen sizlere anlatayım. E, artık e, Odin'de ve e, Ares'te şu şekilde ilk sekiz mermiden sonra basılı tuttuğunuzda stabilite oranı çok fazla arttı. Yani artık uzaktaki adamı, ya buradaki demeye çalıştıkları olay şu. Patch notlarında da yazdığı gibi. Bunlar makineli silahlar. Bunlar taradıkça kuvvetli olmalı diyorlar ve e, böyle bir şey getiriyorlar. Hemen size örnek vereyim. Ayaktayım. sekiz mermiden sonra sprey atmaya devam edeyim. Spreyimi kontrol etmeye başlayacağım. Gibi. Olabildiğince daha adamın üstüne geliyor. sekizinci mermiden sonra sekiz mermiye. Ares'te de aynı şekilde. Ares'te ise şöyle bir güncelleme var arkadaşlar. Ee, sekiz mermiden sonra daha hızlanmaya başlıyor atış hızı. Hemen test edelim. Gibi gibi. Yani sekiz mermiye kadar belli bir hız. sekiz mermiden sonra ise hızlanmış belli bir hız şeklinde. Ee, S M G'lerde herhangi bir güncelleme yok. Tabancalarda herhangi bir güncelleme yok. Sniper'larımızda herhangi bir güncelleme yok. Pompalılarda herhangi bir güncelleme yok. Artık arkadaşlar e, bombayı kurduğunuzda süresiyle eşdeğer bir şekilde yukarıda spike yerleştirildiğinin üstünde yanıp sönen bir ışık beliriyor.
Spike yerinde.
Harita artık yuvarlak oldu ve gittiğiniz yer boyunca açılıyor. Bütün harita gözükmüyor. Size e, bunun şeysini göstereceğim zaten. Fotoğrafını hemen kenarıya koyacağım. Dediğim gibi haritada artık işaret atacağınız zaman işaretler daha belirgin hale geldi. Daha böyle mantıklı hale geldi. Split ve e, Sage ile alakalı güncellemelerimiz bu kadar. Bir sonraki karaktere geçelim. Bir sonraki karakterimizin aslında Cypher olmasını isterdim. Fakat Cypher şu an ben sahip olmadığım için size Cypher hakkındaki güncellemeyi anlatayım. Arkadaşlar Cypher'ın e, siber kafesi hani bir şey fırlatıyor ve açıldığında neredeyse Sage'in duvarı gibi görünmez bir e, karşı tarafı, karşı tarafı görünmesini engelleyen bir e, olay yaratıyor. Bu siber kafesin artık içine girdiğinizde yavaşlamıyorsunuz. Çok ince bir yavaşlatıyordu sizi girerken. İçerideki hızınızı e- dokunmuyordu. Çıkarken de aynı şekilde yavaşlatıyordu. Artık yavaşlamayacaksınız ve gizli kamerası yok edildiğinde, yani kamera atıyordu. Kamerayı yok ettiğinizde artık otuz saniye sonra spawn olması yerine, karşı tarafa otuz saniyede tekrar atılabilmek imkanı sunması yerine kırk beş saniye sonra tekrardan atabilme imkanı sunuyor ve bu da Cyber'ı birazcık daha lane kontrolünden düşürdüğünü söyleyebilirim ama gerçekten split haritasında B'ye giremiyorduk. Yani adamın kullandığı taktikler ve yapıldığı olaylarla ilgili. Bir de ikincisi güncelleme olarak Cyber'ın haritada bazı yerlerde, göstermek istemiyorum, bazı yerlerde bug'ları oluyordu. Kamerayı attığında bir yere haritada bazı objeler gözükmüyordu ama insanlar gözüküyordu ve infosunu kolaylıkla alıp verebiliyordu. Ee, bu bug'ların giderildiğini söylüyorlar. Onun dışında Cyber'la alakalı ve Omen'le alakalı güncellememiz bu kadar. Ee, bir sonraki karakterim Omen. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ee, güncelleme notlarını sizlere e, okuyup anlatırken e, karşıma şu da dikkatimi çekti. Arayüz güncellemesi yapmışlar. Yani eskiden daha farklı bir şekilde görünüme sahip olan arayüzümüz değiştirilmiş birazcık. Artı olarak ajanlarımızın bütün resimlerine rework, yenilenme getirmişler. Sağ taraftaki e, arkadaş panelimiz daha kullanışlı hale gelmiş. İkinci olarak da söylemem gereken şey, bunu şu an sizlere e, gösteremem ama anlatabilirim. Oyun sonuna geldiğimizde en aşağıda geç butonuna basıyorduk. Geç diyerek oyunun hızlı bir şekilde lobisine dönmeye çalışıyorduk. Fakat hızlı bir şekilde lobiye dönmeye çalışırken en altta tekrardan oyna butonuna basıyorduk. Tekrardan oyna butonu ile geç butonunun yerlerini değiştirmişler. Artık daha kullanışlı bir yere koymuşlar. Ben de görmedim. Ee, siz umarım bunu gördüğünüzde dikkat edersiniz. Omen'de ise arkadaşlar gelen güncelleme bir önceki patch'te birazcık Omen'imize dokunmuşlardı. Yani birazcık işlevselliğini ufacık da olsa e, dokunmuşlardı, düşürmüşlerdi. Ama şimdiki e, şimdiki update ile beraber birazcık daha olsa o arayı kapatabildiğini söyleyebiliriz. Buradaki güncel Omen'deki değişikliğimiz nedir? Hemen size onunla alakalı söyleyeyim. Omen'in F bire bastığımızda karanlık örtü adlı skill'i, yani main skill'i, ilk elimizde var olan skill'i normalinde on iki saniye havada kalırken, yani smoke'u fırlattığımızda, karanlık örtüyü fırlattığımızda on iki saniye alanda kalırken artık on beş saniye boyunca alanda kalacak ve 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 e, karanlık örtü duman atışı daha da hızlandı. Hemen şimdi aradaki farkı fark edeceksiniz zaten siz de. Giderken daha hızlı gidiyor e, hedeflenen yere. Yani haritadan bakıldığında ilgili yere daha hızlı bir şekilde gidiyor.
Ve dediğimiz gibi on iki saniye değil on beş saniye site'da, e, ilgili yerde kalıyor. Ama karanlık örtünün cooldown'u, bekleme süresi bir önceki patch'te otuz saniye iken bugün gelen güncellemede otuz beş saniyeye arttırıldı bu, e, değişikliğin üstüne. Arkadaşlar Viper'la ilgili şöyle bir güncelleme var ama tam olarak, e, isminden dolayı kestiremedim. Güncellemede diyor ki yılan ısırığının yarıçapı üç yüz elliden dört yüz elliye çıktı. Viper'ın skill'lerine bakıyorum. Hiçbirinin ismi yılan ısırığı değil. Fakat, e, içeriklerinde de yazmıyor. Şöyle düşündüm. Yanlışım varsa bu konuda beni tekrardan düzeltirsiniz. Yılan ısırığı Viper'ın asit havuzu olduğunu tahmin ederekten ve onun çapının değiştiğini düşünüyorum. Yani üç yüz elli iken dört yüz elliye çıkarıldığını tahmin ediyorum. Artı olarak Brimstone, Phoenix ve Viper adlı karakterlerin hepsinin bir alan hasarı atan skill'leri var. Bu alan hasarı atan, bu alan hasarı atan skill'lere gelen, e, güncelleme de mevcut hepsine. Bu skill'lerini fırlattıklarımızda, bu skill'lerini fırlattığımızda şöyle diyorlar. Tüm hasar veren alan etkisizleştirme yeteneklerinden kurtulmak için gereken zıplama yüksekliği seksenden yüz yirmiye çıktı. Hemen şöyle örnek vereyim. Şu an zıplıyorum ve seksen zıplıyorum. Ama şu an zıplıyorum, yüz yirmi zıplıyorum gibi. Yani beni kurtaracak tek şey yerden biraz daha yükseğe çıkmak olacak. Onun dışında, e, diyorlar ki yılan ısırığı, ateş topu ve yakıcı saniye başına hasar veriş hızı arttırıldı. Ama toplam saniye başına hasarı değişmedi. Yani demeye çalıştığı şu arkadaşlar. Siz bunun geçmeniz gerekiyorsa karşı tarafa hızlıca geçerken canınız yüzden normalinde, normalinde altmışa iniyorsa artık buranın üstünden aynı hızla geçtiğinizde elliye düşecek. Yani biraz daha hasar yiyeceksiniz artık, e, Phoenix'in, Brimstone'un ve Viper'ın bu skill'inden. İnşallah doğru anlamışımdır. Ve şu an hepsini tek tek gösteremesem de size şimdi fotoğrafını bu ekranından alıp şu an, e, izlediğiniz ekrana koyacağım. Bazı karakterlerin bazı skill'lerinin fiyatları arttırıldı. Sadece bir tanesinin düşürüldü. O da Jett. Sage'in bariyer küresinin bedeli üç yüz krediden dört yüz krediye yükseldi. Ryze'ın patlayıcı çantası bedeli yüz krediden iki yüz krediye de yükseldi. Bir önceki patch'te patlayıcı çanta ikiden bire düşürülmüştü. Birazcık Raze'i üzdüler. Phoenix'in falso bedeli yüz krediden iki yüz krediye yükseldi. Umarım bunun da El şıklatma e, hareketinin sayısında oynama yapmazlar. Brimstone'un yakıcı bedeli iki yüzden üç yüze yükseldi. Ve son olarak Jett'in hafifle bedeli iki yüz krediden yüz krediye düşürüldü. Arkadaşlar bugünkü patch notlarımız bu kadardı. Ee, bu videoyu yayınladığımda büyük ihtimal Discord adresimiz açılmış olacaktır. Videoyu izleyen herkesi Valorant Türkiye sayfasının Discord adresine bekliyorum. İçeride arkadaş edinebilirsiniz, takım kurabilirsiniz, takımınıza oyuncu çağırabilirsiniz. Eğer bir oyuncuysanız bir takımlara dahil olabilirsiniz. Kendi yaptığınız fotoğrafları paylaşabileceğiniz, memesleri paylaşabileceğiniz, e, güncelleme notlarını çok hızlı bir şekilde erişebileceğiniz ya da benim paylaşmamı istediğiniz videolarınızı, e, klipleri gönderebileceğiniz alanlar olacak. Hepinizi Discord adresimize bekliyoruz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Video eğer hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz tekrardan ve böyle güncellemeleri anında sayfada görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.